Hadi bakalım dostlar. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah. E benim itemleri alacaktın hani. Sen getir kanka itemleri. En son hiçbir şey geçmezse atarız. Çok donuyor. Allah aşkına düzelt. Kankam yani bir şey yapamıyorum şu an ona. Vallahi yapamıyorum. Yapsam, yapabilecek olsam yapayım da. Durun kankacığım, ben şu full fokusa dönmem lazım. Hadi bakalım. Üf, sen utandırma ya. Şu artık cenabetliğim üzerimden kalksın aga. Vallahi kalksın. Ben bir şeyler basmak istiyorum artık ya. Ya bu kadar deneyip bir şey basamayan bir insan daha ben hiç görmedim kendimden başka.
Geliyor mu kanka?
Nereye lan?
Basmaya. Çok geç geliyor ya.
Evet, yayın geç geliyor kanka.
Aynen.
Ben başladım kanka bir de.
Başladın mı?
Oo, günaydın.
Neredesin şu anda? Ne basıyorsun? Aa, M D'ye geçmiş.
M D. Hmm, evet. Ben de donmuyor yayın. Gayet akıcı. Tabii bütün her şeye <clears throat> on M D satarsan bana satma. <laughs> Bastık da satması kaldı kanka. Şu an en büyük sıkıntımız zaten o.
Neydesin şimdi?
D S'ye geçtim. <clears throat> Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldin. Aleykümselam, aleyküm.
<clears throat> Güzel insan, iyi yayınlar, inşallah geçer istediğin. O hesabı değiştir bence. Niye kanka? Mimoza Çiçeğim hoş geldin dostum. Bu filmi izlemiş gibiyiz. İnşallah izlememişizdir kanka. İnşallah bu film değişmiştir, öyle söyleyeyim yani. Evet, artık yavaştan yavaştan <clears throat> yavaştan yavaştan sıkıntılı yerlere başladık dostlar. <coughs>
Yiğit odaklan hadi.
Odaklıyım kanka. Yavaş. Yavaş yavaş kanka, hızlı gitmiyorum ya. <clears throat> Gönlümüz on M D'den yana. Gönlümüz on M D'den yana. Gerçekten Evet beyler. <clears throat> Ben artık şu sahnenin artık böyle, e, şey olmasını istemiyorum ya. <clears throat> Hüsranla bitmesini istemiyorum ya. Her seferinde aynısı oluyor ama artık bir şeyler olsun ya. Geçsin yani. Çünkü bakıyorum abi, herkes bir şeyler basabiliyor. Oluyor yani deneye deneye. Ben deneye deneye hala bir şeyler basamıyorum. Basamıyorum. Olmuyor yani. Ama inşallah bugün bunu kıracağız ya. Belki de on M D gelecek abi. <clears throat> Hadi beyler. Bir artı on yazalım ya. Hadi inanalım ya. Hazır mısın? Geldim.
Kanka itemi bas. Direkt şeyi boz. On at.
Öyle yapacağım.
Bastıktan sonra direkt boz.
Geliyor mu? Geliyor gelmekte olan.
Hadi Pablo artık ne olur gel be.
Yaz abi, yaz yaz. Hadi yaz abi. Şuna bir artı on yaz ya seriden. Geçerse alacağım kankam. Ee,
Abi yirmi değil otuz vereceğim yemin ederim. otuz çarpı dört yüz hadi.
Bak geçse de ses verme. Dur lan ata dur Allah dur.
Yiğit.
Say geriye.
Yiğit gel bana trade at, gel gel. Trade'den bakalım.
Yok yanmış kanka.
Yan, yandı mı?